Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımızda sizlerle beraber Kia'nın yeni %100 elektrikli, sıfır emisyonlu, çok çarpıcı bir tasarıma sahip olan EV9 modeli hakkında konuşmaya çalışacağız. Ama programımızın başında yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Kia Türkiye'nin Genel Müdürü Sayın Can Ağyel ile beraberiz. Can Bey merhabalar.
Merhaba Saffet Bey.
İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun yeni EV9.
Evet, Kia ailemizin elektrifikasyon stratejileri kapsamında üretmiş olduğu 3. model.
Ben de onu soracaktım zaten.
Biliyorsunuz
Kia'nın elektrikli otomobillerle ilgili stratejisi nedir?
2020 yılında Kia markasının tüm dünyayla deklare etmiş olduğu Plan S stratejisi kapsamında 14 elektrikli modelin 2030 yılına kadar üretileceği ve pazara sunulacağı bilgisinin sizlerle paylaşmıştık. Hatırlarsanız ilk ürünümüz olan EV6 2022 yılında pazara sürülmüştü ve o yıl dünyada yılın otomobili ödülünü kazanmıştı. Arkasından ikinci ürünümüz Niro EV geldi. 2023 yılında bu sefer araç Niro EV'miz Kadınlar Dünyası'nda dünyada yılın otomobili ödülünü aldı. Üçüncü ürünümüz de bugün beraber sizle tanıtımını yaptığımız EV9, Kia'nın amiral gemisi. Oldukça büyük bir araç. E-SUV sınıfında 5 metre boyunda 1.80 yüksekliğinde inanılmaz bir araç. 7 koltuklu ve 6 koltuklu iki versiyonunu pazara sürdü Kia. Gelir gelmez de çok tabii ödüllerle beraber geldi araç. Arka arkaya çeşitli kuruluşlar tarafından yılın SUV'si, yılın elektriklisi ödüllerini aldıktan sonra 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde çok da bizim için anlamlı oldu. Yine Kadınlar Dünya Jürisi tarafından yılın otomobili seçildi. Geçtiğimiz hafta içinde bu ödülü de almış oldu.
Biz sizden sonra hem tasarım olarak hem mekanik olarak otomobili değerlendirmeye çalışacağız. Bir kere her şeyden önce tamamen yeni bir platformun zaten ikinci ürünü.
Evet. Kia'nın evet E-GMP modülü tamamen elektrikli bir şase üzerine üretilmiş EV6'dan sonra ikinci ürün 800 volt teknolojisini barındırıyor.
O çok önemli zaten.
Evet.
800 volt çok önemli.
Çok önemli. Tabii bu 800 volt teknolojisinin kullanılması şarj konusunda da aracı çok mükemmel kılıyor.
15 dakikalık bir şarj ile 250 kilometre yaklaşık menzile ulaşabiliyor araç. İki versiyonuyla pazara sürdük biz Türkiye'de.
Evet.
Bir tanesi arkadan itişli 4x2 modelimiz Prestige paket dediğimiz. Menzil konusunda rekortmen, şehir içinde araç 770 kilometreye kadar menzil sunuyor. Karma olarak kullandığımızda 560 kilometre, yani şehir dışı ve şehir içi kullanımda 560 kilometre bir menzile sahip.
Hı hı.
Her iki versiyonda bu arada 99.8 kWh'lik batarya ile akuple edilmiş vaziyette. 4x4 modelimiz GT Line versiyonumuz ise şehir içinde 660 kilometre, karmada da 500 kilometre mesafe bize veriyor. Rahat kullanımlı, şehir içinde büyük keyifle kullanılabilecek ama aynı zamanda uzun yolda da insanları memnun edecek bir elektrikli araç.
Nasıl ilgi gördü mü Can Bey? Sizin tarafınızda durum nedir?
Tüm dünyada Ocak ayında satışa sunulmuştu. Biz de eş zamanlı olarak satışa sunduk Ocak ayında. Ve sınırlı sayıda gelen araçların tamamı satılıyor. Yani müşteri bulmak konusunda sıkıntımız yok. Aksine talep çok fazla. Tanıtımını yaptıkça insanlar daha fazla ilgi duyuyorlar doğal olarak. Çünkü araç gerçekten ikonik bir araç. İçi 6 koltuk ya da 7 koltuk versiyonuna döndürülebiliyor. 6 koltuklu versiyonun orta sırasındaki iki tane tekli koltuk istenirse 270 derece döndürülebilir. İstenirse de Relaxation Mode adı verilen modda alınabilir, satın alınabilir. İlk kez kullanılan dijital yan aynalar var araçta. Keza yine dijital dikiz aynası araçta sunuluyor. Bunun dışında ekranlar, blok ekranlar ve teknolojik ürünlerin tamamı aracın içinde mevcut. Gerçekten çok akıllı araç diyebileceğimiz artık değişik bir ürün ve pazarda da çok beğeni buldu diyebilirim.
Bir Türk arkadaşımız aynı zamanda Amerika'da Kia tasarım grubunda çok ciddi bir pozisyonda ve kendi deyimiyle de EV9'un tasarımında çok büyük bir katkısı var. Siz de yakın zamanda kendisini davet ettiniz. Türkiye'deydi. Neler konuştunuz? Onları da bize anlatabilir misiniz?
Tabii. Basın lansmanını geçtiğimiz haftalarda yapmıştık. Kadınlar Günü'nden hemen önce, 8 Mart öncesinde yapmıştık ve tasarımcımız Berk Erner ki kıdemli tasarımcı, Los Angeles tasarım stüdyosunda Kia Da çalışan EV9'u tasarlayan ekibin başında yer alıyor. Bu bizim için tabii inanılmaz gurur verici bir konu oldu.
Çok büyük gurur, çok büyük gurur.
Kendisini davet ettik ve bizi kırmadı. Los Angeles'tan sadece lansman için Türkiye'ye geldi. Ailesiyle birlikte katıldılar. Tabii bu da ayrı gurur verici bir bizim için ve onlar için tabii olay oldu.
Çok güzel.
Berk orada aracın tasarımını ilk günden son güne kadar anlattı. Yani eskizleriyle gösterdi. Tüm basın mensuplarıyla paylaştık. Gerçekten çok keyifli bir sunum oldu diyebilirim Berk açısından. Bizi de çok mutlu etti tasarımcısından arabayı dinlemek.
Nasıl görüyorsunuz 2024'te elektrik otomobil pazarını Türkiye'de?
Elektrikli otomobiller son yıllarda tüm dünyada olduğu gibi Türkiye pazarında da hızlı bir atak içinde. 2022 yılında 7000 tane elektrikli araç satılmıştı. Sade elektrikli diyorum, elektrik destekli değil. Bu geçen sene 60 binin üzerine çıktı. 65 bin elektrikli araç satıldı. Neredeyse 8 katına varan bir artış. Biz de 2022 yılında ilk elektrikli aracımız olan Niro'yu satmıştık. Yaklaşık 88 adet sattık. Ondan sonra geçen sene Türkiye'deki artışa paralel 700'e yakın araç sattık. Yaklaşık 10 katına varan bir elektrikli araç diyebilirim. Bu yılda EV9'un da aramıza katılmasıyla yaklaşık 1500 kadar elektrikli aracı Türkiye'de satışa sunacağız. Geçen yıl pazarın rekor adetle kapandığını hepimiz hatırlıyoruz. 1 milyon 232 bin araç satıldı. Bunun 970 bini binek araç, 270 bini ticari araçtı. Yaklaşık veriyorum rakamları ve 70 bine yakında elektrikli araç satılmıştı, 67 bine yakın. Bu yıl pazar tabii çok ciddi rakam, yani çok uzun yıllardır telaffuz edilen 1 milyon rakamının çok üzerine çıkıldı.
Çok ciddi rakam yani.
Tabii piyasa şartlarının, ekonomik koşullarının da bunda ciddi etkisi oldu. Üreticilerin de desteklemesiyle bu adetlere ulaşıldı. Biz de Kia olarak 23 binin üzerinde araba sattık ki 23 bin araç da Türkiye'de Kia'nın bugüne kadar satmış olduğu en yüksek adet idi.
Rekor.
Evet, rekorumuzdu. Amacımız her yıl bir önceki yıldan daha fazla araç satabilmek ki bunu 5 yıldır başarıyoruz Kia olarak. Bu yılda yine 23 binin üzerinde araba satmak için uğraşacağız. Tabii elektrifikasyon Kia'nın en önemli stratejilerinin başında geliyor. 2020 yılındaki Plan S stratejisinden bahsetmiştim. Kia ailesi olarak dünyaya ve gelecek kuşaklara karşı hissetmiş olduğumuz sorumluluk iş stratejilerimizin daha sürdürülebilir politikalar üretmesini gerekli kılıyor. Bu bağlamda da Kia'nın amacı her yıl ürettiği araçlarda elektrikli araç üretimini daha fazla sayıda kılmak. Bu bağlamda bu stratejinin bir parçası önümüzdeki yıl 3 tane yeni elektrikli binek otomobil pazara sunulacak ki ilki EV3 bu yılın son çeyreğine yetiştirilmeye çalışılıyor. B SUV sınıfında olacak. Biz de eğer dünyada pazara sunulursa Türkiye'de ilk küçük elektrikli aracımızı, B SUV aracımızı pazara sunacağız. Gelecek yıl EV4 bir sedan, C sedan ve EV5 C SUV elektrikli araçlar yine Türkiye'de pazara sunulacak. Dünyada eş zamanlı olarak diyeyim. Bunun yanında ticari araçlar konusunda da ciddi yatırımları var Kia'nın. Las Vegas'ta Ocak ayı içinde yapılan teknoloji fuarında ilk örnekleri sergilediler ve araçlar artık prototip değil, üretime dönük araçlar. A'dan D'ye kadar her segmentte ticari aracı şu an elektrikli olarak üretmek üzere yola koyulmuş vaziyette Kia ve ilk satışlar da 2020'nin sonunda gerçekleşecek. Biz de Türkiye'de ilk elektrikli ticari araçları 2025'in sonunda getireceğiz. Amacımız 2030 yılına geldiğinde dünyada Kia'nın 4 milyon araç üretip satmak ve bunun 1.6 milyonunu sadece elektrikli araçlarla yapma stratejisine paralel bir strateji geliştirmek Türkiye'de.
6 sene sonra yani 1.6 milyon.
%40'ı elektrikli araçlardan olacak.
Çok ciddi bir rakam.
Nitekim tabii önemli olan dünyanın geleceği, gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakmak. Yani bize bırakılandan daha temiz bir dünyayı çocuklarımıza emanet etmek. Bu bağlamda sadece elektrikli araçlar değil, elektrik destekli araçlar da tabii çok ön plana çıkıyor. Burada Sportage bizim ürünlerimiz içindeki en önemli oyunculardan bir tanesi. 2023 yılında plug-in Sportage aracımızı da satışa sunmuştuk. Bu da bizim için önemli. Elektrikli destekli araçlar ve elektrikli araçlarımızın toplam satışlar içindeki yeri geçen sene %24'ü buldu. Yaklaşık 5000 aracı biz elektrik, tam elektrikli ya da elektrik destekli araçlarla yaptık ki bu bizim için gerçekten çok sevindirici. Amacımız dünyada Kia'nın gittiği hedefe paralel hedeflere Türkiye'de de ulaşabilmek. Yani elektrifikasyon stratejisine paralel Türkiye'de de tüm elektrikli araçları müşterilerimizle buluşturmak.
Büyük bir otomobil dedik. Otomobilin uzunluğu 5 metreden daha fazla. 5 metre artı 1,5 santimetre, 2 metreye yakın genişliği var. 1 metre 98 santimetre o dijital aynalar hariç. 1 metre 78 santimetrelik bir yüksekliğe sahip. Aynı zamanda çok uzun, yani otomobilin boyuna göre çok uzun bir aks mesafesi var. 3,1 metre. Büyük jantlarla beraber otomobilin tekerlekleri köşelere doğru hareket ediyor. Yani ön tarafta tekerin uç mesafesinden otomobilin ucuna kadar 80 santimetre, arka tarafta da yaklaşık 1 metre var. Yani bu mesafeler oldukça kısa. Tabii bu söylediğimiz ölçülerden dolayı otomobilin çok geniş bir iç hacmi var. SUV özellikleri açısından çok öncelikli bir konu. Bacak mesafesi 1 metre 5 santimetre ön tarafta, boyutlardan dolayı 3 sıra var otomobilde. Ortadaki sıra 1 metre 5 santimetre. Bu sizlerle her zaman konuştuğumuz araçlardan çok daha fazla. Arka tarafta 3. sırada ise 76 santimetrelik bacak mesafesi olduğunu görüyoruz. Hem önde hem orta sırada hem de arka sırada yaklaşık 1 metrelik baş mesafeleri olduğunu görüyoruz. Katkıda bulunabilecek birkaç şey daha söyleyebiliriz. O da mesela otomobilde şaft tünelinin olmaması. Yani otomobilin ortasından tabanda geçen herhangi bir tünelin olmaması. Bunun da iç hacme hem görsel olarak hem de hacimsel olarak çok faydalı olduğunu mutlaka belirtmemiz lazım. Otomobilde 3 sıra kalkık durumdayken 312 litrelik bir bagaj hacmi var arkada ama arka bagajın içinden elektrik kumandasıyla arka koltukları yatırmanız mümkün. Yatırdığınızda 2393 litreye, yani yaklaşık 2400 litreye çıkıyor bagaj hacmi. Bu da önemli rakamlardan bir tanesi. Ayrıca etkileyici bir tasarıma sahip otomobil. Mesela buna kutu tipi tasarım deniyor. Yani otomobil bir küçük bir tane de büyük kutunun bir araya getirilmesinden oluşmuş bir tasarım yaklaşımına sahip. Ön bölmenin olduğu kısım küçük bir kutu, kabinin olduğu kısım büyük bir kutu şeklinde düz bir ön kaput, yüksek farlar, elektrikli bir otomobil olduğu için ön yüzünün üst kısmı tamamen kapalı. Bu da aerodinamisi için fevkalade önemli. Sadece alt kısımdan hava girişi var. Orada da aktif klapelerle, yani ihtiyaç olduğu kadar hava alınıyor. Omuz çizgisi ön kapının ortasına kadar geliyor. Orada üçgen bir yüzey oluşuyor ve bu üçgen yüzeyin kenarları çok sert hatlarla tasarlanmış. Aynı şekilde bir üçgende arka tarafta, arka kapıdan sonra başlıyor ve bunlar çok sert bir şekilde belirlenmiş otomobilin çamurluk çerçevelerini oluşturuyor. Tabii ki yolcu kabininden çok dışarıda olduğu için de dediğim gibi tasarım yaklaşımına ciddi bir katkıda bulunuyor. Paralel gittiğini görüyoruz cam alt çerçevelerinin ve büyük yüzeyli camların olduğunu söylememiz lazım. Bu da tabii Dışarıyı görüş açısından, SUV özellikleri açısından yine önemli konulardan bir tanesi omuz çizgisinin hem önde hem arkada çepeçevre devam ettiğini görüyoruz. İnce tasarlanmış stop lambaları da onun formuna birebir uyuyor. Yatay hatların otomobilin arka tasarımında çok önemli rol oynadığını görüyoruz. Otomobilin genişliğini vurgulayacak şekilde tasarlanmış. İç tasarımından da çok az bahsetmek istiyorum. Eliptik bir ön göğüs görüyoruz. Seviyesi oldukça aşağıda, yani otomobilin görüşünü ferahlatan bir tasarım anlayışına sahip. 70 santimetrelik dijital bir bant var. Bunun sol tarafı gösterge tablosu, sağ tarafı ise bilgi eğlence ekranı. Vites kolu hemen direksiyonun altında. Sadece şu koldan bütün otomobilin ileri geri boş, park konumu hepsini ayarlamanız mümkün. %100 elektrikli, sıfır emisyonlu ve performansı yüksek bir otomobil. İki tane elektrik motoru var. Biri ön aksta, bir diğeri arka aksta. Kia'nın son dönemde geliştirdiği elektrikli otomobil üretme platformuna ait. Bu platformun bence, yani mühendislik açısından en önemli özelliği de 800 voltluk elektrik sistemine geliştirilmiş bir platform olması. Bu tabii otomobilin hem performansında hem de şarj kabiliyetinde çok büyük bir fark yaratıyor. Başta bunu söylemek lazım. Dediğim gibi otomobilde iki tane elektrik motoru var. Bunlardan her biri 200 beygire yakın. Yanlış hatırlamıyorsam her biri 192 beygir ve otomobilde toplam güç potansiyeli 384 beygir. Tabii elektrik motorlarının yüksek tork değerlerinden dolayı otomobilin toplam torku da çok etkileyici. Her iki elektrik motorunun da 350 Newton metrelik tork değerleri var. Her ikisi beraber çalıştığında da otomobilin yaklaşık 700 Newton metrelik bir tork potansiyeli var. 2500 kilogramın üstünde, 2,5 tonun üzerinde bir otomobilden bahsediyoruz. Bunun zaten 600 kilogramı yaklaşık bataryadan oluşuyor. 2540 kilogram yanlış hatırlamıyorsam 4 çeker bir otomobil. Sıfırdan 100 kilometre saate 5.3 saniyede ulaştığını görüyoruz. Böyle bir otomobil için çok çok iyi bir değer olduğunu mutlaka belirtmemiz lazım. 200 kilometre saatlik sınırlandırılmış maksimum hız değeri olduğunu görüyoruz. 99.8 kilowatt saatlik yüksek potansiyele sahip bir bataryası var. Bununla karmada, yani şehir içi, şehir dışı 500 kilometrenin üzerinde 505 kilometrelik bir menzile sahip ama otomobili şehir içinde kullanırsanız 668 kilometrelik bir menzile ulaşabiliyorsunuz. Çünkü daha önce sizlerle çok konuşmuştuk. Şehir içi durkak tarzında kullanımda elektrikli otomobillerin büyük avantajı var. Alternatif akım 11 kilowattlık Bir şarj kutusundan otomobili şarj ettiğinizde yaklaşık 8,5 saatte tamamını doldurabiliyorsunuz. 50 kW'lık bir kaynaktan doğru akımla şarj ettiğinizde 83-84 dakikada %80'e kadar getirebiliyorsunuz. Ama 350 kW'lık doğru akım kaynağından şarj ederseniz 24 dakikada %80'ini doldurabiliyorsunuz. Yeni platformda mevcut olan 800 voltluk sistemden bahsetmek istiyorum. Çok önemli çünkü. Biraz önce söyledik, 384 beygirlik toplam gücü, 700 Nm'likte toplam torku var otomobilin. İşte bunlara ulaşmak için 800 volta çıkabilen performans fevkalade önemli. Çünkü elektrik motorunun bu gücü sağlayabilmesi için ya amperi yükseltmeniz lazım ya da gerilimi, yani voltajı yükseltmeniz lazım. Amperi yükseltme durumunda elektrik tesisatının çok daha ağır ve çok daha büyük kesitli olması gerekiyor. Tabii voltajı yükselttiğinizde buna ihtiyaç kalmadan yüksek güçlere ulaşabiliyorsunuz. Ama tabii yüksek teknoloji gerektiren bir konu. Sizlerle birkaç otomobil daha önce 800 volt düzeyinde konuşma imkanı bulmuştuk. Onun için şimdi çok özet geçiyorum. Yani elektrikli otomobillerde yüksek voltajda çalışma hem şarj konusunda hem de otomobilin performansı konusunda fevkalade önemli. Etkili bir enerji geri kazanım sistemi var. Gazdan ayağınızı çektiğinizde veya frene bastığınızda otomobil enerji geri kazanımına geçiyor ve yani mesela frene bastığınızda eğer o anda fren yapmayı gerektirmiyorsa sadece jeneratör etkisiyle otomobili yavaşlatıyor. Bu da tabii frenleri daha az kullanmanıza neden oluyor. Bu arada aklıma bir şey geldi. Jantlara dikkat ederseniz kapalı jantlar kullanılmış. Yani frenlerin soğutulması içten yanmalı otomobillerdeki kadar öncelikli düşünülmemiş. Enerji geri kazanım sisteminden dolayı, yani elektrik motorunun jeneratör fonksiyonuna dönmesi ve otomobili yavaşlatabilmesinden dolayı frenlere daha az iş düşüyor. Bunun için de kapalı jantlar kullanılabiliyor. Niye söylüyorum bunu? Otomobilin 0.28'lik çok üst düzeyde bir aerodinamik performansı var. İşte o jantlar, kapalı jantların da buna katkısı var. Yağmurlu bir günde Kia'nın yeni %100 elektrikli EV9 modeli hakkında konuşmaya çalıştık. Umarım başarılı olabilmişizdir ama programımızın da sonuna geldik. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.